Arkadaşlar merhaba. Bugün bakım davranışları kapsamında bakımın en temel ögelerinden biri olan değişkenlik üzerine konuşacağım. Değişkenlik şartlar ve durumlar değiştiğinde duygusal acı yerine profesyonel güçle ortamdan çıkmaktır. Bildiğiniz gibi hastanın durumu anlık değişimler göstermekle birlikte her hasta farklı bir dünya, farklı bir renktir. Biz bakımda böyle tanımlıyoruz. Ve hemşire bakımı sırasında, çalışma mesaisinde her bir farklı dünyaya girer. O dünyada o hastanın acısını, özlemlerini, ağrısını, yaşamını duyar. Ve o dünyadan hastayla birlikte iyileşmiş olarak güçlü çıkar. Arkadaşlar, değişim kaçınılmazdır. Bazen bizim hiç beklemediğimiz anda gelir ve bizi çok farklı davranışlar, çok farklı öğretiler kazandırarak güçlendirir. Bakımda da öğreticidir değişim. Bildiğiniz gibi şu anda biz bakımda en önemli olan 5 duyumuzu kullanamıyoruz. Hastaya dokunmak istiyoruz, dokunamıyoruz. Çünkü elimizde eldiven var. Hastaya göz teması kurmak istiyoruz hastayla. Yapamıyoruz, gözlüklerimiz var. Onu duyamıyoruz, kulaklarımız kapalı. Aynı zamanda söylediklerimiz onunla tam anlaşılmıyor, buğulu çıkıyor konuştuklarımız. Onunla konuşamıyoruz, maskemiz var. Ama biz bu durumda sezgilerimizi ve empati becerimizi daha da güçlendirmeyi öğrendik. Sezgi dediğimiz bilgiyle, tecrübeyle güçlenmiş bir durum, güçlenmiş bir yetenek ve bu hemşirede çok güçlü. Dolayısıyla biz örneğin yatarken annesini özleyip, annesini kucaklamak isteyen, annesine dokunmak isteyen bir çocuğu anlayabiliyoruz ve onun o ihtiyacını hissedebiliyoruz. Ya da uzun süre yatıp yatmaya bağlı ağrıları olan hastanın ağrısını anlayabiliyoruz ve o düzeyde bakım veriyoruz. Ya da son belki dönemlerinde olan bir hasta konuşamasa da makineye de bağlı olsa biz onun ailesini istediğini anlayabiliyoruz. Bunu sezebiliyoruz ve o düzeyde bakım veriyoruz. Bütün bunların hepsi bizi güçlendirerek bu değişken ortamdan çıkardığını gösteren şeyler. Evet sevgili arkadaşlarım, bildiğiniz gibi biz bu sunumları, bakım davranışlarını sizlere sunmak, klinikte belki yaptığınız ama adını koyamadığınız şeylerin adını koymak üzere yola çıktık. Bugün bakımın temel ögelerinden biri olan değişkenlik üzerine konuştuk. Diğer bakım davranışlarında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.